1999'da terör örgütü veya terör örgütleri tarafından Ulu Cami kapısında vefat eden abim Mehmet Nur Sapmaz öldürüldü. Bunun üzerine 2000'de ben çoluk çocuklarını himaye altına almam için eşim, abimin eşiyle evlendim. Zaten benim de ilk evliliğimdi. Bunun üzerine ben bir sene, 1,5 sene önce Dicle Üniversitesi rektörlüğüne Sayın o dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan, o dönemin Cumhurbaşkanı Sayın Abdullah Gül, o dönemin YÖK Başkanı Sayın Gökhan Çetinsay'a, o dönemin İçişleri Bakanı Muammer Güner, işte devletin üst kademeleri tarafından kendilerine Dicle Üniversitesi bünyesinde işe almam hususunda talimat verilmiş. Hatta burada uyarı veriyor. Bu size ikinci defa son uyarımdır diyor Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Bu adam terör mağdurudur. Benim terör mağduru olduğuma dair savcılıkta ben gönderdim devlet kurumlarına. Devlet kurumları beni Dicle Üniversitesi'nde çalıştırmaları için talimat vermiş. Talimat verdiğine rağmen bu rektör hanım dinlemiyor. Ben şu anda mağdurum. Benim aile durumlarından dolayı, benim psikoloji sorunlarından dolayı benim eşim, çoluk çocuklarım hepsi yani üzülmesinler diye anneleriyle gitmişler. Şu anda ben mağdurum, ben perişan olmuşum. Ben asgari ücretin altında geçinen bir adamım. Benim hiçbir yerde bir fayda, hiçbir yerde bir ya ne yardım dese ne hiçbir şeyde biz faydalanmıyoruz. Ne bir kurum ne bir herhangi bir derneke, herhangi bir şeyde bize bir yardım da verilmemiş. Kimseden de istememişiz. He. Onun için lütfen ben devletten Allah rızası için bu rektör hanıma bir an evvel sözünü geçirmelerini rica ediyorum. Dicle Üniversitesi rektörüne bundan bir hafta önce rektör hanımı sekreteri olan Esmer isimli bir bayan bana dedi ki tamam, rektör hanımı haberi var ama ben sizi bu bir konu hakkında bilgi veremem. O gizlidir, söylenmez dedi.